Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber futbol kartları açıyoruz. İlk önce şundan. Allah. Açılsana. Açılmıyor. Heh. Açtım, bunu da buraya koyayım. Şimdi iki tane çıktı. Ee, bir tane Yavgi diye bir şey çıktı ama bir tane de Sumkiret Rika. O ne? Bu bu savaş kartı mı, ne bu? Bir tane şundan çıktı. Bir tanesinden. Diğerinden. Oha, üç tane çıktı gerçekten de. Ne bu? Bu Ronaldo'ya benziyor. Şu Ronaldo'ya benziyor. Biraz benziyor ama. Bunlar da çıktı. Bu ne? Bunu, baksanıza dil çıkartıyor. Şunları da şuraya koyalım. Bu savaş kartı mı ya? Hiç anlamadım ama neyse. Messi resmi var. Allah. Heh, şimdi bu, bu var. O bu ne? Canleo Burkaya. Bu Ronaldo'nun takımından mı? Bu takımından mı ya? Pek anlamadım ama şu. Sırada bu var.
Ne çıkacak? Messi çıkar mı acaba? Bence çıkmaz. O hak mı?
Çöp çöp.
Hiç Türk çıktı mı acaba bana ya? Çıkmamıştır. Heh, bunu da koyayım. Ve bay bay.